Kadar zeki değil mi?
Ceylan yenge, biz Sinem'le İstanbul'a geçiyoruz. Bak ben izin verdim, rica ederim bozma yani.
Ne izni bu Hakan?
Ya işte onun eşyalarını falan alması gerekiyormuş. Ben de bir arkadaşın yanına gideceğim. Vakitlice gidip gelelim dedik.
Yakut. Hakan'la Sinem İstanbul'a gideceklermiş. Eğer senin için kolay olacaksa araç varken onlarla gidebilirsin.
Bu verileri bilgisayara geçirmem gerekiyor. Ben nasıl olsa giderim.
Ya ben bırakırım Yakut'u.
Siz gidin o zaman.
Hadi gidiyoruz.
Hı?
Yakut'a ne yapacaksın?
Engin Bey bırakacak.
Hı. Tamam peki. İyi akşamlar o zaman. Teşekkürler.
İyi akşamlar.
Teşekkürler.
İyi akşamlar.
İyi akşamlar.
Eğitime bir katkım olacaksa ne mutlu bana.
Olmaz mı Orhan Bey? Olmaz mı? Eksik olmayın.
Ha Haruncuğum. Şu bizim mühendisle geçen gece birlikteymişsin.
Ha evet doğru. Engin Arıtman çocukluk arkadaşımdır benim. Peki size o mu bahsetti bundan?
Ya gören olmuş. Küçük yer burası ne de olsa değil mi?
Küçük yer.
Ne istiyormuş? Ay, niye gelmiş? Bir şey söyledi mi sana?
Yo, sonuçta gurbet de bir yere kadar Orhan Bey.
Öyle, öyle. Evet. Sen yine de bir ayrıntılarını öğren. Ben de bu arada şu kütüphane işiyle ilgileneyim. Çalışmak lazım değil mi? Hayat boş durmaya gelmez. Karşılıklı birbirimize yardımcı olacağız.
Aynen.
Evet, güzel.
Aynen.
Güzel. Peki. Sana başarılar dilerim Haruncuğum. Ben yine uğrarım Haruncuğum. Başarılar.
Sağ olun Orhan Bey. Eksik olmayın.
Haruncuğum.
Ceylan Hanım, geçerken isterseniz sizi de bırakalım.
Yok hiç gerek yok Engin Bey. Ben arka yoldan yürüyerek gideceğim.
Haklısınız. Bu güzel havaların tadını çıkarmak gerekiyor. Havalar yakında zaten soğuyacak gibi.
Evet, öyle.
Hadi Yakut.
Ceylan Hanım. Her şey için tekrar çok teşekkür ederim. İyi günler.
İyi günler Yakut.
Merhaba.
Merhaba.
Senin atın mı var?
Evet, benim atım var. Peki sen nereden biliyorsun bunu?
Görmüştüm de ondan.
Öyle mi?
Kız nereye kayboldun sen? Ben bu tarafa geçmeyeceğim demiyor mu sana? Kusura kalmayın Ceylan Hanım, çocuk işte.
Olur mu öyle şey? Çocuk ne zaman isterse gelsin buraya.
Yürü kız.
Vay be. Çok güzel olmuşsun. Çatalca'ya gitmiyoruz anlaşılan.
Hayır. Misafirhanede pineklemektense sana takılayım bari dedim. Hem şu yeni açılan mekan nasıl bir şeymiş bakalım.
Sende de bayağı eşya varmış yalnız.
Yok ya, hepsi o işte. İçinde okul kitapları falan da var.
Komple taşınıyorsun yani misafirhaneye.
Öyle oluyor.
Süper. Şöyle geç.
İyi akşamlar. Müsaade var mı?
Engin Bey, ben sizin İstanbul'a gittiğinizi düşünmüştüm.
Yanılmışsınız. <laughs> Ben çocukken bunların pembe bulutlar olduğunu sanırdım. Sever misiniz?
Sevmez miyim hiç?
Gerçi elimizde bunlarla görünmeyecek kadar büyündük ama Allah'tan salonda falan da kimse yoktu.
Kimin umurunda canım?
Ama yine de kendinize kaçıp saklanmak için bir yer bulmuşsunuz.
Kaçtığımı mı düşünüyorsunuz?
Yanıldığımı sanmıyorum. Ama sebebini de hala çözemedim doğrusu.
Eğer öyle olsaydı kalkıp gitmez miydim? Sizden kaçmadığıma göre.
Doğru söylüyorsunuz. Söyleyin bakalım. Ne düşünüyordunuz bu kuytu köşenize tek başınıza?
Her şeyin mürekkebe bulanması gibi karanlığa gömülmesini izliyorum. Ağaçlar, yollar, tepeler. Bir de şu nilüfer çiçekleri.
Ama onlar geceye bulanmamışlar hala. Hala yeşiller. Tıpkı gözleriniz gibi.
Doğru. Doğru ama ne bileyim bana garip bir hüzün veriyorlar. Böyle köksüz topraksız bir başlarına sürüklenip gidiyorlar.
Güzel Ophelia, peri kızı, dualarında beni de unutma.
Anlayamadım.
Gözü dönmüş talihin sapanına, oklarına için için katlanmak mı daha soylu? Yoksa bir dertler denizine karşı silaha sarılıp son vermek mi onlara? Ah, kim katlanırdı bu yorgun yaşamın yükü altında homurdanıp terlemeye? Ölümden sonra bir şeyin korkusu olmasaydı eğer.
Shakespeare.
Evet, Shakespeare. Bu adı geçen kız Ophelia öyle bir sevdaya tutulmuş ki böyle nilüferlerle dolu bir gölde yaşamı son bulmuş.
Evet. Çok acıklıdır.
Hayat böyle. Var olmak ya da olmamak. İşte bütün mesele bu.
Elvan! Ben geldim.
Yakut! Of! Of! Nasıl merak ettim seni anlatamam. Anlat çabuk neler oldu? Neden kaldın orada? Yoksa hep orada mı kalacaksın?
Sakin olursan her şeyi anlatacağım da bir soluk almama izin ver ne olur. Ne gündü ama.
Ben dün geceki telefondan hiçbir şey anlamadım. Sinem nasıl işe girmiş hemen? Ya ne alaka yani?
Benim için de sürpriz oldu. Suzan Hanım ayarladı galiba. Bu kazadan sonra onu sahiplendiler ya, para falan verdiler. İşte ayarladılar galiba.
Oh be! Şansa bak. Karşılaşınca bayağı şaşırmışsınızdır.
Öyle oldu.
Nasıl oldu da barıştınız hemen? Yoksa sen onunla kalmazdın.
İşte konuştuk. Birbirimizi anlamaya çalıştık. O da kendince haklı aslında.
Haklı mı? Sonuca giden her yol mübah diyorsun yani, öyle mi?
Hayır öyle bir şey demiyorum ama o da bir işe girdi ve çalışıyor aynı benim gibi.
İşten de kaytarmanın bir yolunu bulur o. Görürsün bak.
Çok acıktım. Yemek var mı?
Kahvaltılık bir şeyler var. Dur hazırlayayım ben hemen.
Yaptığımı yap. Bu gece burada eğlenmeye.
Çok iyi ya, ne bu?
Dikkat et yalnız çarpmasın, serttir bu.
Bana bir şey olmaz, merak etme. Dayanıklıyımdır ben. Tanıdığın kızlara benzemem yani.
Ona ne şüphe canım.
İyi ki gelmişiz buraya, süper.
Ceyla Hanım,
Efendim?
kafama takılan bir şey var. Sormamda bir sakınca yoksa eğer.
Sormadan bilemeyiz.
Orhan Bey neden hiç şarap işiyle ilgilenmiyor? Sanki bütün inisiyatifi size bırakmış gibi. Vaktini neyle geçirir o?
Birkaç yıl önce artık emekliliğin tadını çıkarmak istediğini söylemişti ama duramadı tabii. Çalışmaya alışmış bir kere. Son zamanlarda da müteahhitliğe merak saldı.
Öyle mi?
Hı? Hatta geçtiğimiz günlerde Hanoğlu yapıyla bir anlaşma imzalamış. Anlaşılan sizin haberiniz yok henüz.
Yok sayılmaz. Nasıl bir anlaşma?
Rahmetli amcanıza ait arazinin bir kısmına villalar yapılacakmış. Bildiğiniz gibi Orhan abi almıştı onları. Gerçi o zamanlar böyle bir şey söz konusu değildi bildiğim kadarıyla. Yol geçecek falan diyorlardı ama. İsterseniz içeriye geçelim. Orhan abiyle bir kahve içeriz. Hem şeker bulutların üzerine iyi gider.
Evet. Tabii iyi fikir.
Hadi o zaman.
Düşünebiliyor musun? O bulmuş. Böyle bir anda tutup çıkar mısın mı ortaya?
Çok iyiymiş ya.
Öyle sevindim ki.
Peki Ceyla Hanım nasıl biri? Yani patron olarak diyorum.
Çok iyi bir insan. Üstelik de çok nazik. Herkese eşit davranıyor.
Engin Bey daha eşit davranıyordur herhalde.
Ne demek o?
Anladın işte. Yok mudur aralarında bir şey?
Ay Evan, nereden çıkarıyorsun Allah aşkına böyle şeyleri?
Ay neden olmasın canım? Bence çok hoş biri. Ayrıca da çok cesur. Tüfekli adamın üstüne nasıl atladığını hatırlasana. Ay, Süpermen gibi kurtarmış bizi.